Ne oldu Fikret?
Korkma, yok bir şey. Kusura bakma uyandırdım ama sabaha bekleyemedim.
Yok yok, ayaktayım daha. Elimde bir iş var da onunla uğraşıyorum. Hayrola?
Ben Tahsin'le konuştum mu diye merak ettim.
Konuşamadım. Daha doğrusu konuşmadım. Biraz daha düşün Fikret. Aceleyle yanlış bir karar verme kızım. Cayarsın falan. Tahsin'e de ayıp olur.
Çok düşündüm Nehir abla. Evleneceğim. Kararım kesin. Buradan kurtulmam lazım. Bir an önce uzaklaşmam lazım. Evlenmekten başka bir yolum yok. Ara onu. Ara söyle. Eğer o da isterse hemen olsun bitsin.
Emin misin?
Evet.
İyi, peki. Sabah ararım.
Tamam, sağ ol. Haber bekliyorum senden. İyi geceler.
İyi geceler canım.